Hepinize selamünaleyküm. Discord'a geri dönmüş bulunmaktayım an itibariyle. Birkaç gündür bazı şeyler paylaşıyordum. Birkaç videomun altında da bir iki kişi işte şey muhabbet çevirmiş. Kanal nerede, link yenilenmiyor filan. Sunucuyu kapatmıştık. Yeniden kurdum. Şu an sunucu boş bu arada. Bugünkü videomuzda da işte giriş amaçlı, geri gelmemiz amaçlı şöyle bir bot paylaştım. Bot mükemmel bir şey. Birkaç komutunu da göstermek isterim size. Şöyle şuraya geleyim. Burada işte önemli ana komutlar çoğunlukla var. Burada bir sürü komut var işte. Şimdi bu botun kodunu nasıl alacaksınız? Açıklama kısmında bir tane sunucu linki vereceğim. Şu an bulunduğum sunucu. Bu sunucuya gelin. Geldikten sonra abone like SS kısmı var. Buraya giriyorsunuz. Benim kanala abone oluyorsunuz. SS alıyorsunuz. Ve son videoya like atıp SS alıp bu kanala gönderiyorsunuz. Burada size abone yetkisi veriliyor. Ve şu en alttaki kod kanalı açılıyor. Bu normal geldiğinizde gözükmüyor. Bu açılıyor ve buradan gelip kod alabiliyorsunuz. Kod burada gözüküyor. Botta deneme yapmayacağım. Gelir görürsünüz. Ben şöyle burada bir sürü rolleri aktif bunun. Evet, kodları aktif. Bir iki değişiklik yaparak, şurada bir iki değişiklik yaparak, şurada mesela değiştirebilirsiniz buraları. Bunları yaparak botunuzu kendi botunuzmuş gibi gösterebilirsiniz. Bu da benim eski bir arkadaşımın zaten botuydu. Benim botum değildi. Geliş amaçlı size hediye olarak verdim. Bundan sonraki videolarda şu şekilde devam edecek. Mesela işte ayrı bir kod olsun. Mesela şöyle göstereyim. Dur bakayım. Mesela register komutu. Register komutunu ayrı olarak işte video içinde kendim yazacağım. Yazdıktan sonra da bunu seriler halinde devam ettireceğiz. 1, 2, 3, 4 diye. Önceden yapmışlığımız var. Ama yarıda kalmıştı. Burada da zaten aynı şekilde her yazdığımda kodları burada paylaşacağım. PDF'de kod kısmında paylaşacağım. Videoyu uzatmak istemiyorum. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi kodu buradan alıp kullanabilirsiniz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.